Koş koş koş. Gel gel oğlum. Gel. Gel. Gel gel oğlum. Gel burada oğlum gel. Gel. Gel bak burada burada bak bak. Mamanız burada gel. Gel hadi hadi. Hadi ye oğlum benim, afiyet olsun. Gel gel babam sen de gel hadi. Gel güzel babam benim. Güzel oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim hadi. Maşallah oğluma benim maşallah. Hadi hadi doyurun karnınızı hadi bakayım. Hadi ikinize de var, dövüşmeden yiyin tamam mı? Yok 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 gel gel. Sana da var sana da var hadi hadi gel. Hadi gidin yiyin hadi. Günaydın günaydın çocuklar. Günaydın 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 gelin. Gelin bakayım gel. Gel gelin. Gelin bakayım gelin. Gelin. Ay şu tabaklarımızı alalım dur. Durun durun şu tabaklarımızı alalım. Gel. Gelin bakayım. Heh. Bir tabağımız da şurada varmış. O burada size bulgur çorbası koymuşlar. Çocuklara bulgur çorbası. Ve kıtır ekmek koymuşlar. Gel gel sen kimsin? Sen yeni misin? Gel bakayım. Gel hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Arabaya binmiş. <laughs> Maşallah maşallah. Maşallah benim kuşuma. Maşallah benim güzel kuşum. Maşallah. Sen ne ara arabaya bindin ha? Ye hadi. Doyur karnını. Arabaya binmiş, etlisini bulmuş. Hadi. Yeni misin oğlum? Heh? Bu arkadaşı yeni görüyorum. Maşallah. Maşallah maşallah. Şu kalabalığa bakın. Şu berekete bakın. Şu Halil İbrahim sofrasına bakın. Sen dur sen dur. Abi yesin onu. Karam. Karam ne yaptın? Heh, bir kara da şurada var bak. Hadi. Afiyet olsun size. Tamam gel. Sen dur abi. Sen gidin abi. Sen dur abi sen dur. Sen dur. Bebekler yemedi. Abo abo abo. Aç kurtlar. Aç kurtlar. Oğlum sen yedin ya. Sen yedin ya oğlum. Şu bebekler yemedi bak. Şu bebekler yesinler. Heh. Heh. Yiyin güzellerim yiyin. Maşallah. Orada ağzın kesilecek. Ağzın kesilecek. Oğlum aşağı in aşağı. Ağzın kesilecek. Tamam vereyim vereyim dur. Dur da vereyim dur. Dur oğlum. Dur oğlum ağzını keseceksin ya. Gel. Gel bakayım gel. Gel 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 burada burada gel. Gel gel. Gel burada gel. Gel bakayım gel. Ha kuşum. Sen dur sen dur sen dur. Şişt, sen çekil bakayım. Sen çekil bakayım. Sen çekil. Gel kuzum gel. Ha. Gel kuzum gel gel. Gel. Çekil oradan sen çekil. Gel. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Gel. Gel bak gel. Bak. Koş. Heh. Sen dur abi sen dur. Bebek yiyecek. Maşallah. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Ne? Al. Al şurada. Şuraya koyuyorum bak gel. Haberin olsun. Heh. Kaldım burada. Bak.
Hı. Güzel oğlum. Yakışıklı oğlum benim. Çok güzelsin lan. Vallahi billahi. Heh. Gitmek mi istiyorsun? Hiç gidesin yok değil mi? Ha şurada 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 bak. Şurada bak, gel gel gel. Heh, heh. Hadi gidiyoruz. Seni de götürüyorum. Emin misin gelmek istediğine? Kaybolursun bak sonra. Hadi. Gidiyorsun, ineceksin mi? Hadi in. Hadi. Boğaz korkuyu yeniyor bazen böyle. Bak başka mahallelere geldik. Haberin olsun. Dur şu kutumuzu atalım. Çok mesutsun. Senin adın Mesut olsun mu oğlum? <laughs> Ha, çok mesut gördüm seni. Hı? Oh arabacı. Ha, direksiyona da geç bari. Ha, direksiyona da geçti. <laughs> Kaybolacaksın oğlum, sokağına git. Uzaklaşmadan, tamam mı? Tamam mırlıyorsun. Ben de seni seviyorum. Hı? Gitmen lazım ama. <laughs> Uzaklaşacağım şimdi ben. Hı. <laughs> Tam evlilik kedi bunlar. Tam evde beslemelik kedi bunlar. Değil mi? Çok güzel arkadaş bunlar. Çok güzel arkadaş değil mi? Değil mi kuzum benim? Değil mi güzel kuzum benim? Değil mi güzel kuzum benim? Yakışıklı oğlum benim. Maşallah benim oğluma. Kürküne hayranım. Leopar kürküne. Heh, ne? Ne? Oldu canım. Babanın hayratıydı bu araba. Gez. Gez bakayım. <laughs> Mesut. <laughs> Ne haber Mesut? <laughs> Sen adını Mesut koydum. Tamam mı? Tamam mı kuzum benim? Tamam mı kuzum benim? Karnın doydu. Bitin kanlandı değil mi? Bitlerin kanlandı mı? Ha? <laughs> Oh. Mis gibisin, mis gibisin Mesut vallahi. Mis gibisin. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı erkek. Çok güzelsin. Heh, sevgiyi doyasıya tatmak istiyorsun değil mi sevgiyi? Hı? Sevgiye açsın değil mi oğlum? Hı? Hep benimle kalmak istiyorsun. Hı?
Peluş. Sen artık bu sokağa gel, tamam mı? Sen artık bu sokağa gel, tamam mı Peluş? Gel. Gel. Küçük Cevdet. Fadik annemin bebeleri. Gelin bakayım. Gelin. Gelin, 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 gelin. Gelin. Hepinize var. Hepinize gelin bakayım. Gel. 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 Gel kuzum hadi. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Gel gel. Tamam Peluş, sana da vereyim dur. Gel. Gel Peluş gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Şu dayı gel. Gel Peluş'um gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel Peluş'um sen dur sen dur sen dur sen dur sen dur. Al Peluş'um hadi bakayım. Abi seninkini oraya koydum. Sizinkini koydum oraya. Hadi gel. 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 Gel oğlum. Sizinkini koydum oraya gel. Orada bak sizinki. Hadi. Hadi. Fadik annemin kuzusu. Hadi bakayım. Abo. Abo. Bir herif geldi. Kim bu herif? Abo. Abo. Ne arıyor? Ne arıyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Burada bak mamam burada bak. Hadi. Hadi doyur karnını. Tam herif canım. <laughs> Hadi kuzularım. Doyurun karnınızı. Gel. Gel. Pis, pis, pis. Buraya gel. Buraya gel. Kıvancım benim. Kıvanç tatlı tüyüm benim. Gel bakayım sen buraya mı geldin? Gel kuşum. Gel, gel kuşum. Gel. Çok mu acıktın sen? Beni mi takip ettin? Ha? Gel bakayım, gel bakayım. Anam döktük döktük. <laughs> O yakışıklı oğlum benim. Güzel oğlum benim. Çok acıkmış benim oğlum. Çok acıkmış benim oğlum. Benim yakışıklı oğlum. Doyur oğlum karnına. Afiyet olsun. Mırlıyor musun sen? Oy kızım benim mırlıyor. Güzel oğlum benim. Gel mama getirdim sana. Kahvaltı getirdim. Gel. Gel kuzum. Gel. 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 Kokusu geldi mi? Gel. Gel kuzum. Gel. Gel. Boş ver kuşları. Ben sana kahvaltı getirdim. Bak gel. Evet kuzum. Evet kuzum. Gel buraya bırakıyorum bak. Gel. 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 Gel karnını doyur. Gel. Gel kuzum. Gel bakayım. Gel bakalım sana gel. Gel. Gel hadi. Evet kahvaltı kuzum. Hı. Afiyet olsun. Hadi doyur karnını. Bakar mısınız şunlara? Oy şeker kız kendi gelmiş. Ne yapıyorsunuz siz? Uyuyor muydunuz orada? Ha? Koltukta mı uyuyordunuz? <laughs> Oy annem de buraya gelmiş. Annem hoş geldin. Annem neredesin sen? Aa, annemi aylardır görmem. Hadi gel. Gel gel. Şeker kız kendi gel. Gel gel. Gel. Jet Fadıl da geliyor. Gelin bakayım. Maşallah maşallah. Maşallah. Tamam tamam sakin olun. Hepinize var hepinize var tamam mı? Tamam mı? Sakin olun. Sakin olun. Dur. Dur tamam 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 seveceğim seveceğim seveceğim. Kuzum seveceğim seveceğim tamam. Tamam şu tabaklarımı alayım dur.
Hadi siz başlayın. Geliyorum ben. Geliyorum, geliyorum, başlayın. Gelin hadi. Şeker kız kendi. Jet Fadıl gelin. Heh, hadi. Abo çok acıkmış annem. Gelin. Gelin. Hadi. Hadi gelin. Gelin bakayım. Gelin. Maşallah. Hadi hepinize bak. Uy annem. <laughs> İşte şuradan ye, sen buradan ye, sen buradan ye. Gel. Anneme bulaşma. Güzel kızım benim. Maşallah maşallah. Nerelerdesin sen? Ha? Nerelerdesin sen? Ha? Müberrem, nerelerdesin sen? Ha? <laughs> Ye kızım, ısıra ısıra ye.